Geçmek yerine gel gel.
Biz bu dönem inanıyorum ki Süleymanpaşa'nın gençleri çok iyi yerlerde olacaklar. Sınavlarda çok ciddi başarılar elde edecekler. El birlikte Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emanet ettiği bu gençlerimizi gerçekte yaşayabilecekleri, hayallerini gerçekleştirebilecekleri, gelecek kaygısı gütmeden hayata umutla bakabilecekleri bir ortam, bir Türkiye yaratmaya çalışıyoruz. Biz kendi ölçeğimiz, ölçeğimize de Cumhurbaşkanımızın talimatları ile birlikte de Süleymanpaşa Belediyesi olarak biz Süleymanpaşa ölçeğinde onlara destek olmaya çalıştık. İnşallah bunlar burada kalmayacak, devam edeceğiz. Önümüzdeki yıl çok daha büyük organizasyonlara Allah nasip ederse ev sahipliği yapacağız. Bakalım.